Hadi iş başına muhteşem ikili diyorsunuz yani müdürüm. Yok öyle bir ikili.
Var efendim öyle bir ikili.
Postaneyi soyacaklar abi öğlen gibi.
Kaç kişi?
3 tane silahlı adam var. Bir de dışarıdan bir kasacı tuttular.
Kasacı gelmiyor. Onun yerine ben gideceğim.
Ekrem'in düğününe sokacağım bizi.
İyi de abi fark ederlerse kafana sıkarlar.
Allah Allah. Sen beni çok mu sevdin ya?
Çatışma çıktı. Bütün ekipler içeri içeri içeri.
Yaşamak, bu akşam eve geleceğim diye birine söz vermek demek. İşte bu sözler insanı yaşatır.
Senin gibi babasından.
Kaan! Kaan!
Bir söz daha vereceksin ki hayata yeniden başlayacaksın.
Muhteşem İkili yepyeni bölümüyle Pazartesi akşamı saat 20'de Sinema Yerli TV'de.
Kime alıyorsunuz Esra Hanım?
Kendime. Hediye almak kadına çok yakışıyor değil mi? Değil. Değil galiba.
Canlı Sinema Yerli Ana Haber.
Red Bull kanatlandırır.
Yeni Neutrogena Hydro Boost SPF'li güneş koruyucu nemlendirici. Gün boyu nemlendirme ve yüksek UV koruması. Temizlik mi? Onu Philips'e bırakın. Philips 7000 serisi robot süpürge. Yüksek emiş gücü, küçük engel algılama ve titreşimli modla her an zahmetsiz temizlik. Temizliği Philips'e bırakın. Siz keyfinize bakın. Önce tabletler, sonra kapsüller çıktı. Şimdi akıllı kapsül çağı başlıyor. Bingo akıllı kapsül. Lekeyi, kötü kokuyu, antlaşmayı tanıyor, parçalıyor ve yok ediyor.
Canlı Sinema Yerli Ana Haber.
Bingo akıllı kapsülün gözle görülür farkını siz de deneyimle görün.
Esra Hanım, bu canlılığı, bu ışıltıyı neye borçlusunuz?
Kolajene tabii ki. Peros renk uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor. Yeni Peros renk uzmanı serisi. Giysilerin gençlik iksiri. Ben Gupse Özay, yeni anne oldum ve tahmin edersiniz ki evde böyle dolaşmıyorum. Bu benim kuaförleri kıskandıran saç stilim. <laughs> İşte bu benim anne olarak en doğal halim. Bu da beden naturalle bebeğimin en doğal hali. Annelik gibi doğal ve ben natural. Mutlaka deneyin. Acil çağrı merkezi. Acil durum nedir?
Canlı Sinema Yerli Ana Haber. 2 dakika 55, 2 dakika 54, 53, 52, 51, 50.
Canlı sinema yerli ana haber. 2 dakika 3, 2 40, 2.41, 2.40.
İçim Rahat Laktozsuz ailesinin artısı kolay sindirim ve hafiflik.
Oy şefim. Ülker çikolatalı gofret efendim. Yengeme de verin. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen yoktur. Olsa olsa bilmeyen vardır.
Okuldan önce hadi A101'e. Şimdi ucuzun da ucuzu çeşit çeşit Rotring ve Fatih markalı kalemler A101'de. Bu fırsatı kaçırmayın. Bitmez.
2 dakika 00.
Senin hikayenle hayatınla dolu. Çık o yola. Anılar, anlar bul. Getir mutfağa. Büyüdüğün evi, yaşanan her şeyi, ne varsa hatırla. İzmir'den, Antep'ten, Mardin'den, tattığından, gördüğünden, ilham al hepsinden. Bir tat yakala, ekle yolculuğuna. Filiz, 50 yıldır kaliteye ve Türk buğdayına olan tutkusuyla Türk mutfağında kendi hikayesini yazanların yanında.
Hissettiklerin göründüğünden daha fazlası. Tek tuşla gezebilmek cool. Yolda olmak daha fazlası. Dimes Cool Lime. Kafana göre mix. Dimes Cool Lime Mix. Göründüğünden daha fazlası.
İlk fırsatta buluşalım. Şimdi buzdolabı, çamaşır ve bulaşık makinesinden oluşan çeyiz seti alana ankastre setlerde 15.000 lira indirim fırsatı. Evini yenilemek isteyenleri Bosch mağazalarına ve boschhome.com.tr'ye bekliyoruz.
İyi ki doğdun aşkım. Doğum gününün rengi bile Blue Diamond.
Blue Diamond, her kadının hakkı.
Var mıydı kaçıp gitmek? El bastık biz kitaba.
Kaçmadım be usta. Ben seni bırakıp gider miyim hiç? Sen nefes aldıkça ben de alacağım.
Yeni dizi Kurtlar Vadisi Pusu yakında Sinema Yerli TV'de.